Zamanla yarıştığımız bir çağda yaşıyoruz. Her bildirim, her e-posta, her toplantı. Sanki varlığımızın değeri meşguliyetimizin yoğunluğuyla ölçülüyor. Günümüz toplumunda çok çalışmak bir erdem değil, çoğu zaman gizli bir kaçış biçimine dönüşmüş durumda. Kaçtığımız şey ise çoğu zaman kendimiziz. İşkoliklik dışarıdan başarı gibi görünen bir düşüştür. Aileden uzaklaşmak, bedenin alarm vermesi, zihnin tükenmesi. Bütün bunlar modern dünyanın görünmez zincirleridir. Ve ne yazık ki bu zincirlerin altın kaplamalı oluşu onları daha az tehlikeli yapmaz. İşte tam da bu noktada stoacılık devreye girer. Marcus Aurelius'un, Epiktetos'un ve Seneca'nın bize miras bıraktığı bu felsefe, dış dünyadaki kaosa rağmen iç dünyamızı nasıl sağlam tutabileceğimizi öğretir. Onlara göre önemli olan ne kadar çalıştığın değil, neyi neden yaptığın ve bunu yaparken ruhunun ne halde olduğudur. Bu videoda işkoliklik dediğimiz görünmez yükün altında ezilen insan ruhunu inceleyeceğiz. Ve stoacı bilgelikle bu yükü nasıl hafifletebileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Eğer sen de kendini durmaksızın koşturan ama içten içe yorulan biri olarak buluyorsan, doğru yerdesin. Çünkü bu bir davet. Dış dünyada değil, kendi içinde yeniden dengeni kurma daveti. Hazırsan başlayalım. Bölüm bir. İşkolikliğin psikolojik ve fizyolojik etkileri. İşkoliklik dışarıdan bakıldığında hayranlık uyandıran bir disiplin gibi görünebilir. Uzun saatler, bitmeyen işler, bir türlü durmayan üretkenlik. Ancak stoacı bakışla yaklaştığımızda bu görüntünün ardında sessiz bir tükenişin izleri vardır. Psikoloji bilimi bugün bu tükenişi açıkça ortaya koyuyor. Yapılan çok sayıda araştırma ve meta-analiz, işkolikliğin anksiyete, depresyon ve tükenmişlik sendromuyla güçlü şekilde bağlantılı olduğunu gösteriyor. Sürekli çalışmak zihni yalnızca yorar değil, onu zamanla köreltir. Sürekli yetiştirme zorunluluğu bireyin kendi iç sesini duymasına izin vermez. Ve insan kendi sesinden uzaklaştıkça kim olduğunu da unutur. Stoacı filozof Seneca'nın ifadesiyle, zihni en çok yoran, bitmek bilmeyen telaşlardır.
Yalnızca zihinsel değil, fizyolojik etkiler de son derece ciddidir. Sürekli yüksek stres altında çalışan bireylerde kortizol seviyeleri kronik olarak yükselir. Bu da bağışıklık sistemini zayıflatır, kalp damar sağlığını tehdit eder ve hücresel yaşlanmayı hızlandırır. Başarı arayışı aslında yavaş bir yıkıma dönüşebilir. İşte burada Epiktetos'un öğüdü devreye girer. Bizi yoran şey olanlar değil, onlara yüklediğimiz anlamlardır. İşkoliklik, çoğu zaman başarılı olmalıyım, yoksa değersizim düşüncesinin ürünüdür. Oysa stoacı felsefe, bireyin kendi değerini dış koşullara değil, içsel duruşuna ve erdemli eylemlerine bağlamasını önerir. Öyleyse şu soruyu sormanın zamanı gelmiştir. Çalıştığım için mi huzurluyum, yoksa çalışmadığımda huzursuzluk mu duyuyorum? Bu fark, stoacı uyanışın başladığı yerdir. Eğer içsel sessizlik rahatsızlık veriyorsa, mesele fazla işte değil, kaçtığımız boşlukta olabilir. Bu bölümün sonunda seni küçük bir içsel gözlem pratiğine davet edelim. Gözlerini kapat. Kendine dürüstçe sor. Çalışmadığım zaman ben kimim? Bu soruya vereceğin cevap seni ya özgürleştirir ya da zincirini gösterir. Eğer buraya kadar geldiysen, bu mesele sende de bir farkındalık başlatmış olmalı. Kararlılığını göstermek için yorumlara farkındayım yaz. Bu video sana iyi geldiyse, başkalarına da ışık tutması için beğenip paylaşmayı ve Stoacı yolculuğumuzda bize katılmak için abone olmayı unutma. Bölüm iki. İşkolikliğin kökenleri ve stoacı çözümler. İşkolik olmak, dışarıdan disiplinli bir karakter, güçlü bir irade ya da azimli bir ruh gibi görünebilir. Fakat stoacı bakış açısıyla sorulması gereken asıl soru şudur. Bu çabanın kökeninde ne var? Neden bir insan gece yarısı telefonuna gelen maili cevaplamaya ihtiyaç duyar? Neden tatilde bile bilgisayarını açmadan rahat edemez? Ve neden meşgul olmayı bir değer gibi taşır üstünde? Bu soruların cevabı yalnızca kişisel alışkanlıklarda değil, kültürel kodlarımızda gizlidir. Günümüz dünyasında üretkenlik bir erdemden çok, bir kimlik halini almış durumda. Meşgul olmak neredeyse bir prestij göstergesi. İnsanlar artık başarılıyım demiyorlar, onun yerine çok yoğunum diyorlar. Ve bu cümle hem bir şikayet hem de gizli bir övünme içeriyor. Oysa stoacılık bu illüzyonu açıkça reddeder. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler adlı eserinde şöyle der: Sana yüklenen şey seni yormaz. Senin onu yüklenme şeklin yorar. Yani mesele dış dünyada değil. Mesele bizim iç dünyamızda neye neden bu kadar değer atfettiğimizde.
İşkoliklik, çoğu zaman öz saygının, kabul görme arzusunun ya da kontrol ihtiyacının kılık değiştirmiş halidir. Stoacılar için çalışmak kötü değildir. Aksine disiplinli olmak, üretmek, topluma fayda sağlamak bir erdemdir. Fakat bu çaba, bireyin içsel dengesi pahasına gerçekleştiğinde artık bu bir erdem değil, bir zincirdir. Epiktetos bu noktada son derece nettir. Eğer bir şeye muhtaç hale geldiysen, artık senin efendin odur. Eğer takdir edilmediğinde öfkeleniyorsan, eğer işten uzaklaştığında suçluluk hissediyorsan, eğer boş kaldığında kendini değersiz hissediyorsan, o zaman sen bir başarıya değil, bir onay bağımlılığına hizmet ediyorsun demektir. İşte tam burada stoacılık devreye girer. Stoacı filozoflar bize şunu önerir: Her eylemini bir içsel sorguya tabi tut. Şu soruyu sor kendine: bu işi neden yapıyorum? Bu koşturmacanın arkasında neyi telafi etmeye çalışıyorum? Bu çabanın sonunda ulaşmak istediğim gerçek değer ne? Bu sorular sadece zihinsel bir farkındalık değil, aynı zamanda ruhsal zincirleri kırmak için bir anahtardır. Stoacılar, eylemlerimizi yönetmenin iç özgürlükle başladığını söylerler. Ve bu özgürlük, başkalarının ne düşüneceğini umursamamaktan, kendi değerini yalnızca erdemli niyetlerinde bulmaktan doğar. Hatırla, meşgul görünmek bir maske olabilir. Ama içsel sükunet ancak bu maskeyi çıkardığında başlar. Bölüm üç. Stoacı pratiklerle iş özel hayat dengesini kurmak. Modern dünyada çok çalışmak bir övgü gibi sunulur. Kimin ne kadar yoğun olduğu, ne kadar az uyuduğu ve tatil bile yapamadığı sıkça konuşulur. Ancak Stoacı filozoflara göre bu, içsel dengemizin sessiz çöküşüdür. Stoacılık bir tür kaçış değil, hayatın tam içine yerleşmiş bir bilgeliktir. Marcus Aurelius, Roma İmparatoru olmasına rağmen sabahları kendine şu soruyu sorardı: Bugün hangi davranışlarım erdemli olacak? Ve hangi tutkular beni kendimden uzaklaştıracak? Bu, yalnızca savaş meydanlarında ya da saraylarda sorulacak bir soru değildir. Aynı zamanda bir e-postayı gönderip göndermemek, çocukların yanında telefona bakıp bakmamak, işten sonra zihni toparlayıp toparlayamamak gibi kararların da temelidir. Seneca, hayat kısa değil, biz onu gereksiz yere harcıyoruz derken, zamanın kendisinden çok, bizim onu nasıl kullandığımıza dikkat çeker.
İşkoliklik, zaman yönetimi değil, değer yönetimi problemidir. Ve bu değerler genellikle başkalarının beklentileriyle şekillenir. Patron memnun mu? Ekip beni yeterince motive buldu mu? Bir e-posta daha atarsam daha sorumlu görünür müyüm? Bunların hepsi dış referanslardır. Oysa stoacılık içsel referanslara dayanır. Epiktetos şöyle der: Kendi efendin değilsen kim olduğunun bir önemi yoktur. İşte bu anlayışla iş ve özel hayat arasında bir denge kurmak mümkündür. Ve bu denge ancak bilinçli bir yaşamla sağlanır. İşte stoacı, felsefeye dayanan, günlük yaşamda uygulayabileceğin beş güçlü pratik. bir. Günlük tut. Marcus Aurelius'un Meditasyonlar kitabı aslında bir kişisel gelişim defteridir. Her sabah ya da akşam sadece beş dakikanı ayırarak şu soruları yaz. Bugün beni ne huzursuz etti? Tepkilerim erdemli miydi? Ne için şükredebilirim? Bu pratik zihninin nereye sürüklendiğini fark etmeni sağlar. iki. İş saatlerini belirle. Çalışma saatlerini sen belirle, başkaları değil. Kendine şu soruyu sor. Bu saatten sonra çalışmak içsel dengemi bozuyor mu? Epiktetos'un uyarısı nettir. Zincirlerini tanı, yoksa özgür olduğunu sanırsın. üç. Yeter demeyi bil. Bir mail daha atmak, bir sunum daha eklemek sana değer mi katıyor, yoksa sadece alışkanlık mı? Bu eylem beni tükenmişliğe mi, tatmine mi götürüyor? Kısa ama radikal bir soru. Bu yaptığım şey gerçekten gerekli mi? dört. Boş zaman, arınma zamanı. Seneca şöyle der: Hiçbir şey yapmamak da bir iştir. Ruhun işidir. Boş zaman tembellik değil, ruhun nefes almasıdır. Her gün zihnini telefonlardan, haberlerden, görev listelerinden uzaklaştıracak yirmi dakikalık bir sade zaman yarat. beş. Ailene felsefe taşı. Stoacılık bireysel bir felsefe gibi görünse de asıl gücünü ilişkilerde gösterir. Ailenle, eşinle, çocuğunla şu soruları paylaş. Bugün seni en çok ne yordu? Bugün senin için en değerli şey neydi? Bu sadece sohbeti değil, ruhları da besler.
Unutma, dengeli bir hayat dışarıdan hazır gelmez, içeride inşa edilir. Stoacı filozoflar, işten, meşguliyetten, stresten uzak durmamızı istemezler. Ama her eylemin bir niyet temizliği ile başlamasını isterler. Ve o temiz niyet seni tükenmekten korur. Çünkü başarı her zaman daha fazla çalışmak değil, bazen bilinçli durabilmektir. Bölüm dört. İşkolikliğin zihinsel ve fiziksel sonuçları. İşkoliklik, dışarıdan bakıldığında başarıya, disiplinde kararlılığa ya da güçlü iradeye işaret ediyor gibi görünebilir. Oysa bu görünümün arkasında çoğu zaman bastırılmış duygular, öz değerle ilgili kaygılar ve zamanla biriken fizyolojik tahribatlar gizlidir. Stanford Üniversitesi'nin yürüttüğü kapsamlı bir araştırmada, haftada elli beş saatten fazla çalışan bireylerin üretkenliğinde anlamlı bir artış gözlenmediği, tam tersine verimlilikte düşüş, dikkat dağınıklığı ve zihinsel yorgunluk oluştuğu ortaya konmuştur. yetmiş saatin üzerine çıkıldığında ise verimlilik neredeyse haftada elli beş saat çalışan birine eşitleniyor. Bu, fazla çalışmanın faydadan çok zarar getirdiğine dair önemli bir göstergedir. Peki neden? Çünkü beyin sürekli aktif kalacak şekilde tasarlanmamıştır. Kronik stres, kortizol adı verilen stres hormonunun sürekli yüksek kalmasına neden olur. Uzun vadede bu durum, bağışıklık sisteminin zayıflamasına, uyku düzeninin bozulmasına, odaklanma becerisinin körelmesine, yaratıcılığın düşmesine yol açar. Bir başka araştırma, Japonya'da karoshi adı verilen aşırı çalışmaya bağlı ani ölüm vakalarının bu kültürel işkoliklik anlayışının nasıl ölümcül sonuçlara yol açabileceğini açıkça gösteriyor. Modern dünyanın takdir ettiği hep meşgul olma hali aslında yavaş ama sürekli bir çöküştür. İşte bu noktada Stoacı felsefenin ölçülülük erdemi devreye girer. Marcus Aurelius şöyle der: Her şey yerinde ve zamanında olduğunda güzeldir. Bu söz yalnızca zaman yönetimini değil, yaşam enerjisinin korunmasını, duyguların dengelenmesini ve içsel huzurun sürdürülmesini işaret eder. Çünkü fazla olan her şey değerini yitirir. Tıpkı aşırı su verilen bir bitkinin çürümesi gibi. Seneca ise daha açık yazar. Ruhu en çok yoran bedenin haddinden fazla zorlanmasıdır.
İşkolik bir zihin sadece bedeni yormaz, aynı zamanda hayatın anlamını da silikleştirir. Bir e-posta daha, bir sunum daha, bir proje daha derken insan en temel şeyin, yaşamanın kendisinin kıyısında sürüklenmeye başlar. Bu, Stoacıların dikkatle uyardığı bir noktadır. Kendi doğana karşı yaşamak. Stoacılar için ölçülülük, yalnızca az yemek, az konuşmak anlamına gelmez. Aynı zamanda çalışma arzunu da sınırlayabilmektir. Çünkü gerçek özgürlük, her istediğini yapmak değil, isteklerinin efendisi olabilmektir. Epiktetos şöyle der: İhtiyacın olanı yap ama fazlasını değil. Eğer kendine şu soruyu sormuyorsan, bu kadar çalışmak beni daha iyi bir insan mı yapıyor, yoksa daha yorgun bir gölgeye mi dönüştürüyor? O zaman stoacı düşünceyi uygulamıyorsun, sadece meşgulsün. İşkolikliğin zihinsel ve bedensel sonuçları yalnızca bir verim kaybı değil, ruh kaybıdır. Ve stoacılık bu kaybı geri kazanmanın en akılcı yollarından biridir. Bu noktaya kadar geldin, demek ki sadece meşgul değil, gerçekten değişmek istiyorsun. Şimdi bilgiyi eyleme dönüştürme zamanı, çünkü stoacıya göre düşünmek yetmez, yaşamak gerekir. Yorumlara değişmek istiyorum yazarak bu sürece bilinçli bir adım at, videoyu beğenip paylaş ki bu içsel dönüşüm başkalarına da ulaşabilsin. Henüz abone olmadıysan, bu felsefi yolculukta bize katılmak için şimdi tam zamanı. Bölüm beş. Stoacı bir yaşam için uygulanabilir çıkış stratejileri. İşkoliklikten kurtulmak yalnızca fiziksel olarak daha az çalışmakla ilgili değildir. Asıl dönüşüm zihinsel düzeyde başlar. Stoacı filozoflar, bireyin özgürlüğünü ve huzurunu kazanabilmesi için içsel egemenlik kurması gerektiğini savunurlar. Bu da günlük yaşamda uygulanabilir bazı stratejilerle mümkündür. Bir günlük kontrol listesi oluştur. Kontrolümde ne vardı? Epiktetos'un felsefesinin temeli, kontrol edebileceklerimiz ve kontrol edemeyeceklerimiz ayrımıdır. Her günün sonunda kendine şu iki soruyu sorman, zihinsel bir berraklık sağlar. Bugün gerçekten kontrolümde olan neydi? Kendimi hangi gereksiz şey için yıprattım? Psikolojide bu tür öz farkındalık pratiklerinin özellikle akşam değerlendirmesi yapan bireylerde stres seviyelerini azalttığı, uyku kalitesini artırdığı ve daha yüksek yaşam memnuniyeti sağladığı gösterilmiştir. Epiktetos, öğrencilerine her gece kendi yargılarını gözden geçir derken aslında bu alışkanlığı sistemleştirmiştir.
Epiktetos kendimize şu soruları sormamızı öğütler. Bugün ne yaptım? Ne öğrendim? Ne konuda zayıf kaldım? Kendime karşı dürüst müydüm? iki. Zihin molaları, kısa yürüyüşlerle ruhsal temizlik. Modern araştırmalar sadece on dakikalık doğa yürüyüşlerinin bile kortizol düzeylerini düşürdüğünü, dikkat süresini artırdığını ve zihinsel yorgunluğu azalttığını ortaya koymuştur. Seneca da bu alışkanlığın antik çağdaki karşılığını şöyle ifade eder. Açık havada yürümek zihni temizler. Yürürken gelen düşünce, otururken gelmeyebilir. Bu nedenle her gün içine kapanmadan önce birkaç dakikalığına dışarı çık. Bedeni hareket ettirerek zihni arındır. Bu sadece sağlıklı bir alışkanlık değil, stoacı yaşam pratiğinin bir parçasıdır. üç. Günlük tutma alışkanlığı, felsefeyle kendini gözden geçir. Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler adlı eseri aslında bir günlük idi. Yazdığı şeyler halka açık olması için değil, kendi iç hesaplaşmasını yapmak için kaleme alınmıştı. Epiktetos da öğrencilerine düzenli olarak günlük tutmayı öğütlerdi. Bu alışkanlık, kişinin kendi iç dünyasını anlaması, davranışlarını düzeltmesi ve zamanla daha erdemli biri olması için güçlü bir araçtır. Bugün hangi olayda gereksiz yere öfkelendim? Hangi durumda daha erdemli davranabilirdim? Beni gerçekten ne mutlu etti ve neden? Bilimsel çalışmalar da bu alışkanlığı destekliyor. iki bin beş yılında yapılan bir araştırmada, günlük yazan bireylerin yazmayanlara göre daha az stres, daha yüksek bağışıklık ve daha net karar verme becerileri gösterdiği ortaya çıkmıştır. Sokrates'in bu konuyu özetleyen bir sözü var. Kendini gözlemlemeyen bir hayat yaşamaya değmez. Sonuç olarak işkoliklik gibi yavaş yavaş ruhu törpüleyen bir alışkanlıktan çıkış için mucizevi bir çözüm değil. Düzenli, bilinçli ve erdemli bir tekrar gerekir. Stoacı felsefe bu süreci romantize etmez. Ama onun her adımında seni zihinsel olarak güçlendirir. Her günün sonunda kendine dürüst ol, sessizliğe zaman ayır ve yaz. Çünkü yazmak zihnin aynasıdır. Bölüm altı. İşin hizmetkarı ol, kölesi değil. Modern dünyada iş yalnızca geçim kaynağı değil. Aynı zamanda bir kimlik göstergesi, statü belirteci, hatta kişisel değer ölçüsü haline geldi. Ancak Stoacılara göre iş bir amaç değil, sadece bir araçtır.
Bizi tanımlamamalı, bize hizmet etmeli. Aksi takdirde kendi hayatımızın efendisi değil, gündemimizin kölesi oluruz. Seneca'nın net uyarısı vardır. İş seni meşgul ettiği kadar seni ne hale getirdiğine de bak. Bu söz günümüzde fazlasıyla geçerli. Çünkü işkoliklik sadece saatlerle değil, zihinle ölçülür. Sürekli meşgul olduğunda sadece uykundan, ailenden değil, içsel huzurundan ve karakterinin gelişiminden de ödün verirsin. Bilimsel perspektif, işin kölesi olmak zihni nasıl tüketiyor? iki bin yirmi yılında Dünya Sağlık Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından yayınlanan bir çalışmaya göre, haftalık elli beş saatten fazla çalışan bireylerde felç ve kalp hastalıklarından ölme riski yüzde otuz beşe kadar artıyor. Bu sadece fiziksel değil, zihinsel bir tükenmişliğin de habercisidir. Gallup'un küresel iş raporu ise dünya çapında çalışanların yüzde yetmiş altılarının işlerinden anlam ve tatmin duymadığını, ancak buna rağmen çalışmaya bağımlı yaşadıklarını gösteriyor. Bu da işin bir araç olmaktan çıkıp duygusal bir bağımlılık halini aldığını ortaya koyuyor. Stoacılara göre işin doğru yeri araç olmasıdır, amaç değil. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler adlı eserinde sık sık bir şeyi doğasına uygun yaşamak gerektiğinden söz eder. Eğer iş senin iç huzurunu, aile hayatını veya fiziksel sağlığını tehdit ediyorsa artık doğasına uygun değildir. Marcus Aurelius bu konuyu şöyle özetler. Yaptığın iş seni erdemli yapmıyorsa meşguliyet değil, başıboşluktur. Epiktetos ise daha da radikaldir. Bir şeyin seni yönettiğini fark ettiğin anda onun kölesi olmuşsundur. Bu söz yalnızca bağımlılıklar için değil, kariyer bağımlılığı için de geçerlidir. Eğer iş senin değerlerini şekillendiriyor, kararlarını kontrol ediyor ve ilişkilerini yönetiyorsa orada bir zincir vardır. Stoacı bakışla bu zincir, içsel özgürlüğü yok eder. Soru: İş mi sana hizmet ediyor, sen mi işe? İş, insanın doğasıyla uyumlu olduğu sürece erdemli bir faaliyettir. Ama onun etrafında dönen bir hayat, zamanla seni merkezinden uzaklaştırır. Unutma, Stoacılar için hayatın özü, dışarıdan gelen başarı değil, içeriden gelen huzurdur. Son söz. Bir stoacı için başarı, plaketlerle değil, ruh dinginliğiyle ölçülür. Ve unutma, işin seni değil, sen işini yöneteceksin. Aksi takdirde hayatta ilerlemek değil, yalnızca dönüp durmakla meşgul olursun. Bölüm yedi. Dönüşüm sürekli bir disiplindir. Stoacı yolculuğun devamı.
Stoacı filozoflara göre gerçek dönüşüm bir hedef değil, bir yolculuktur. Bugün aldığın karar, yarınki eyleminle anlam kazanır. Bir kez durmak, düşünmek, dengeni kurmak önemlidir. Ama bu tek bir seferlik bir refleks değil, sürekli tekrar edilen bir disiplin olmalıdır. Epiktetos şöyle der: her gün kendini hesaba çek. Bu söz, Stoacıların içsel gelişimi nasıl gördüğünü özetler. Günlük olarak niyetlerini gözden geçirmek, yaptıklarını sorgulamak, nerede dağıldığını fark etmek. Çünkü dönüşüm sadece farkındalıkla değil, devam eden uygulama ve istikrarla mümkündür. Neden dönüşüm tek seferlik değildir? Modern psikoloji de bu görüşü destekler. Davranış değişikliği üzerine yapılan araştırmalar, bir alışkanlığın kalıcı hale gelmesi için sadece irade değil, sistemli tekrar, çevresel destek ve öz yansıtma gerektiğini gösteriyor. University College London'ın yaptığı bir araştırmaya göre, yeni bir davranışı hayatına yerleştirmek ortalama altmış altı gün sürer. Bu da gösteriyor ki bir niyetin davranışa dönüşmesi için sabırlı ve kararlı bir içsel yönelim gerekir. Stoacı süreklilik pratikleri. Bu dönüşüm yolculuğunu sürdürülebilir kılmak için aşağıdaki stoacı pratikleri günlük yaşamına dahil edebilirsin. Birinci. Sabah niyeti. Bugün ne tür bir insan olmak istiyorum? Marcus Aurelius her sabah bu soruyu sorardı. Güne bilinçli bir odakla başlamak tüm gününü etkiler. İkinci, akşam değerlendirmesi. Ne yaptım, ne yapamadım? Epiktetos'un önerdiği gibi gün sonunda kısa bir içsel hesaplaşma gelişimin yakıtıdır. Üçüncü, tekrar hatırlatıcılar. Şu an kontrolümde olan ne? Gün içinde zihnini kaybettiğini fark ettiğinde bu soruyu kendine sor. Bu seni yeniden merkeze getirir. Dördüncü, sabit bir değer belirle. Bu ayın rehber kelimesi ne? Sabır, ölçülülük, cesaret, sükunet. Her ay için bir erdem seç. Tüm kararlarını bu değerle tart. Unutma, felsefe bilgi değil, yaşam biçimidir. Stoacılık bir kitapta kalmaz, yaşadığın her anda karşına çıkar. Ofiste, evde, trafikte, uyandığında, yorulduğunda. Bu öğretiler yaşamın tam ortasında seni dönüştürmek için vardır. Seneca şöyle der, İlerleme yavaş olabilir ama yön doğrudan olmalıdır. Kapanış sorusu. Bugün attığın küçük adımlar seni kim olmaya yaklaştırıyor? Ve her gün biraz daha sen olmaya devam edebilecek misin?
Bu bölümle birlikte sadece işkoliklikten uzaklaşmayı değil, aynı zamanda daha derin, dengeli ve anlamlı bir yaşam biçimini hedeflemeyi öğreniyorsun. Ve Marcus Aurelius'un şu sözünü unutma: Gerçek güç dış dünyayı değil, iç dünyanı yönetebilmektir. İş hayatında başarılı olmak güzeldir. Ancak gerçek başarı, kendini tüketmeden erdemli bir denge kurabilmektir. Bu video boyunca işin seni değil, senin işi yöneten biri olman gerektiğini konuştuk. Unutma, hayat sadece üretmek değil, anlamak, hissetmek ve yaşamakla da ilgilidir. Eğer bu yolculuk sende bir düşünce başlattıysa, videoyu beğenmeyi, Stoacı Mentor'a abone olmayı ve Stoacı felsefenin farklı derinliklerini ele aldığımız diğer videolarımıza göz atmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Erdemli kal, dengede kal.